Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone'da uygulama gizlemeyi göstereceğim. iPhone'a gelen güncelleme ile çok kolay bir şekilde uygulamaları gizleyebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz peki? Herhangi bir uygulama seçelim. Örneğin ben ne seçeyim? Netflix. Üzerine basılı tutup Face ID gereksin diyorum. Daha sonra burada gizle ve Face ID gerektir kısmına tıklıyorum. Burada diyor ki uygulamayı gizlerseniz uygulama Face ID'nizi görünce açılır gizlilik kısmı ve bildirim gelmez diyor. Uygulamayı gizle diyoruz. Yani gizlediğimizde uygulamadan bildirim vesaire gelmiyor. Daha sonra şimdi uygulamamız gitti. Gizlendi. Nerede peki bu uygulama? Aşağı kaydırıyoruz. Bakın burada gizli kısmı diye bir sekme var. Buna tıkladığımda Face ID'mi okuyor ve Netflix ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi buradan da giriş yapabiliyorum. Peki bunu nasıl gizlemeden geri kaldıracağım? Yeniden gizli kısmına tıklıyorum. Üzerine basılı tutup Face ID gerekmesin diyorum ve gizleme kısmından Netflix'i kaldırıyorum.